Kayalar Grup Avrupa firmamız Kayalar G M B H olarak on Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Jersey gebe düve seçimlerini gerçekleştiriyoruz. Birinci sınıf genetikteki Jersey damızlık gebe düveler ülkemize, ülke üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tek tek ayak yapılarına, göğüs yapılarına, pedigrilerine bakarak, süt verilerine, süt yağ oranlarına bakarak hayvanların seçimlerini gerçekleştiriyoruz. Birinci sınıf bir işletme, birinci sınıf genetikte tamamen dişi spermayla spermalanmış, tohumlanmış Jersey damızlık gebe düveler. Sizler de bu birinci sınıf hayvanlara sahip olmak isterseniz sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşıp ayrıntılı bilgiye sahip olabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli günler.